Efendim, ne kadar şey geldi, <coughs> ne zaman cezaevine gireceğim diyerekten evet, 1 yıl 6 olan cezamdan, ay yoruldum, 10 gün süre verdi bana Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı İlamat. Son günüm 28, fakat 26'sında Kadın Elma Kadın Açık Cezaevine teslim oluyorum. Gel Zeynep. Gel canım. Bunu söylemek istemezdim ama sürekli bana diyorlar ki ne? Hani karşı tarafa prim vermek ama vermemek amaçlı. Evet, Lubunyalar beni cezaevine gönderiyor. Ben de şeriatın kestiği parmak acımaz. Adalet mülkün temelidir. Adalete her zaman karşı boynumuz kıldan incedir.
Evet. Gel Zeynep. Davul zurnayla giriyorum. Çünkü niye? Yabancı kişilerden dolayı değil. Bir de yani suçlu da değilim. Ama ne yapalım? Hakim kararı vermiş. Şeriatın kestiği parmak acımaz. 26'sında eşim beni arabayla birlikte gideceğiz. Ondan sonra da Elma Dağı'na, kadın açık cezaevine. Gel gel Zeynep. Kulüm yayın olmuş olsa alır mıyım seni? Gel. Yok, üzülmüyorum. Sadece şöyle üzülüyorum. Çünkü ihale isim vermiyoruz Zeynep. Kimsenin ismini vermiyorum. Ben Zeynep'le sürekli iletişim kuran bir insanım. Gönül Hanımefendi ile aynı keza. Fakat ceza nasıl oluyor? Veriliyor ve altında. Şu an duyuyor musun Zeynep beni? Boş.
Evet hayatım, evet. Lafını bölmek istemiyorum, sen konuş.
Ha, tamam. Buradayım da yeterli. Şimdi hakim beyin kanaatine, vicdanına kalmış. Altına gelen kararın ben işte şöyle yani istinaf yolu veya Yargıtay temyiz yolu açık bırakmamış. Direkt vermiş cezayı bana. Elmadağ Kadın Açık Cezaevine 10 gün sürem vardı efendim. İlamata gittim. Bu sadece bana yönelik değil, tüm kader mahkumlarına İlamat bürosu şu şekilde veriyor efendim. Yani 28'i son. Ama 26'sında eski eşimin işten 2 saatliğine izin alacak. Arabayla kadın açık Elmadağ kadın açık cezaevine giriş yapacağım. Ben son 28'ine bırakmadım. 10 günlük süre veriliyor. 26'sında gideceğim. İnşallah temennim infaz hakimliğimden dosyam erken gelir. Ama orada 3 gün kalırım ama bir hafta kalırım. Aruşka hakkında da burada açıklamalarım olacak. Aruşka'yı da eski eşim Fuat Bey alıyor. Kendi evinde bakacak. Üzüntülü değilim. Fakat haksız yere ben bu cezayı aldım. Haksız yere.
Umarım mübarek Ramazan ayında Bilal Bey arkadan böyle hani kendinizi işte sahte avukat olaraktan, çok bilgili olaraktan tanıtıyorsunuz ya. Bana bu cezayı aldırtıran efendim Bilal Beşli. Ne geçti eline? Ne geçti? Soruyorum. Hani Lubunyaydın? Ha? Ama şunu unutmayın. Allah'ın bir tokatı var ki seni de göreceğiz. Seni de göreceğiz. Tamam. 10 günlük süre bu. 10 günlük süre. Son günüm 28'inde. Ama ben 26'sında teslim olacağım. Soruyorum. İnsanları neden korkutuyorsun? İnsanları neden yalan yere, boş yere zorla para istiyorsun? Sahte avukat rolüne giriyorsun. İnsanları neden korkutuyorsun? İnsanlar neden bundan korkuyorsunuz? Neden bundan çekiniyorsunuz? Bakınız bana haksız yere verdirmiş olduğu cezayı ben gideceğim kraliçeler gibi ama 3 gün ama bir hafta ama 10 gün kalacağım Elmadag Kadın Açık Cezaevinde. Yazık değil mi? Hadi bana yazık değil. Köpeğime o zaman elinize ne geçiyor Bilal? Fethi? Ne geçiyor? Hiç de üzülmüyorum. Suç yazmıyor. Suç ne olacak? Sosyal medyada belki bir şeyler. Her türlü iftira atıyor bu. Her türlü iftira atıyor. Yazıyor, çiziyor, fotomontaj yapıyor, ediyor, bilmem ne, gönderiyor, ediyor, bilmem ne. Kocaeli'nden gelmiş. Kocaeli Asliye Ceza Mahkemesi'nden. Aynı mahkeme bana veriyor bunu. Ne oldu şimdi, yükseldin mi? Gerçek avukat mı oldun? Bak Adana haberine gir, sahte kadın avukat tutuklandı. Bakalım senin başına ne gelecek? Ben cezadan korkmuyorum. Tekrar söylüyorum. Devletin kesti ne diyorlar senin? Güzel. Ha, sadece ben eğer vicdanım olmuş olsaydı köpeğime üzülürdüm. Ama sen de nerede? Bugün pazar. Ayın 25'i. Yarın 26'sı mı?
26'sında teslim olacağım. Son günüm 28. Ama ben hafta şeyine takılmayayım. Cumartesi, pazar gününe takılmayayım diyerekten 26'yı seçtim. Belki dosyam infaz hakimliğinden gelir. Belki kızım Aruşka'ya kavuşurum. Yapmayın, yapmayın. Vallahi yapmayın. Bana yapın. Bana da haksızlık yapıyorsunuz. Hiç mi köpeğimi düşünmediniz? Allah'tan ki Fuat var. Gün olur, devran döner. Şu an senin hakkında herkes şikayetçi. Bilal. Bakalım senin akıbetin ne olacak? Evet. Yine giderken yine davul zurna eşliğinde gideceğim. Çıkarken yine öyle. Ben yıkılmadım. Hala ayaktayım. Ama siz boş yere insanlara ceza aldırtıyorsunuz. Yazık günah değil mi? Şimdi senin eline ne geçti? Madalya mı taktılar Bilal sana? Ne geçti? Hiç mi vicdanlı değilsin? O kendisi çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Herkesi davet ediyor, bilmem ne yapıyor. Tabii gülersiniz ya. Tabii. Çünkü niye? Artık Bilal herhalde başınıza şey kesilmiş. Ne derler? Hasan Mezarcı gibi. Peygamber mi kesildi başınıza? O yüzden mi çok korkuyorsunuz kendisinden? Bana aldırtırdı ceza. Ne oldu? Hadi şimdi madalya taksın. Övünsün. Ya.
Bu cezayı kim bana verdirtti deyip de bak alttan gelip bilmeyenler var Bilal'e deyip bana Bilal adını değiştirmiş Peti olaraktan. Ondan çok korkuyorsunuz değil mi? Ha, bana cezayı aldırtıran Peti. Son teslim olma tarihim bu ayın 28'i. İlamat yani infaz hakimliği 10 gün süre veriyor. 28'inde teslim olacağıma 26'sında. Çünkü 28'inde teslim olursam araya cumartesi pazar girer. Dosya işlemler yapılmıyor infaz hakimliğince. Ha, o yüzden 26'sını seçtim ben. Avukat da tuttum Günür Hanımefendi sayesinde. Yani bundan sonraki davalara avukatım bakacak. Ne geçti eline? Evet Peti bana bu cezayı aldırttıran, beni cezaevine sokturuyor. Ama kapalı cezaevi değil, açık cezaevi. Teşekkür ediyorum. Allah'a havale ediyorum seni. Zeynep Hanım, var mı bir diyeceğiniz? Konuyla alakalı değil.
Sibel bir saniye.
Genelleme.
Bana bir saniye müsaade ver. Dur. Şuradan bir şey alacağım dur.
Bir anneyi yavrusundan ayırıyorsun. Yani.
Aldım Sibel, aldım Sibel. Şeyi sormak istiyorum. Bu bir saniye. Aldım o görüntüyü. Bir saniye. Bu Aylin Söner. Aylin Söner Hanım. Benim için de bir şey yazdınız. O görüntüyü aldım da.
Ya boş ver Zeynep Allah aşkına ya. Boş ver, sen de işin gücün yok, Allah'ın yok, SS yok bilmem ne.
Yok yok.
Ben diyorum ki Bilal Beş'le Peti başardın mı?
Hayır hayır. Tamam.
Başardın mı? Beni cezaevine tıktırıyor musun? Tıktırıyorsun.
Hayatım çok geçmiş olsun da ama şimdi herkes avukatlığa bölündüğü için almamız lazım yani. Bunu bir soruşturmamız lazım. Bunlar böyle nasıl karar verebiliyor? Aldım o görüntüleri ben.
Evet.
Savcıya sunacağım çünkü.
Burada efendim Kocaeli
Aylin Hanım.
Mahkum, bir dakika, bir dakika Zeynep, bir dakika. Mahkumun kimliği diyor, Sibel Baysal diyor. Mahkumun adresi Sokullu Bükülmez Sokak. Hükmü veren mahkeme Kocaeli 10. Asliye Ceza Mahkemesi. Yani bu kesin şerh. Bunun altta şeyi yok. Ne derler hani? İtiraz etme hakkım yok. Direkt vermiş mahkeme. Mahkeme heyetine de buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Değerli hakimlerimize, savcılarımıza. Açık ceza infaz kurumlarına gönderme tutanağı. Hadi sevin ya. Sevin. Gerçekten sevin. Bak Adana'da mükerrer yok. Mükerrer olsa bile açık cezaevi. Bir yıl altı. Mükerreri de ben biliyorum. 4 bölü 4. Bir de yani şey. Ha bir de mükerrerden de şey yap beni. Hı. Bir hafta kalacağım, 10 gün kalacağım, 20 gün kalayım. Yar oraya ne olacak? Bilal, Fethi, hadi sevin be. Vallahi billahi. Bugün neşeli bir yayın yaparsın. Hı. O yanındaki ekabilindekiler de gelir. Bakınız efendim. <laughs> Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. 18.55'te görüşelim Zeynep.